Bir aksesuar düşünün. Telefonunuz için stand olsun, tripod olsun, aynı zamanda selfie çubuğu olarak kullanın ve deklanşör özelliğiyle de telefonunuzu bir fotoğraf makinesine çevirin. Harika olmaz mıydı? Ulanzi JJ02 ile bunların hepsini yapmak mümkün. Bu ürün cebinize çok rahatlıkla sığar ve her yere götürebilirsiniz. Telefonunuzu hem yatay hem dikey bir şekilde bu standa bağlayabiliyorsunuz. Daha eğimli kullanmak istediğiniz zaman bu şekilde açabilirsiniz. Yukarı aşağı hareketlerle istediğiniz açıda istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde uzatıp selfie çubuğu olarak kullanabilirsiniz. Ve tabii ki ayaklarını açıp tripod olarak da karşısına geçip konuşabilirsiniz. Üst kısmındaki deklanşör düğmesini kullanarak da telefonunuzu bir fotoğraf makinesi gibi bu şekilde tek elinizle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu deklanşör düğmesi yuvasından çıktığı için ve ön kısımdaki ayakların bir tanesine takılabildiği için bunu selfie çubuğu olarak kullandığınızda da rahatlıkla deklanşöre ulaşabiliyorsunuz. Açıklama kısmına link bıraktım. Her zamanki gibi Senelfoto10 koduyla %10 indirim alabileceksiniz. Ben özellikle bu deklanşör olayını çok sevdim.